Ay Elif'in sesi geliyor. Ne oldu anneciğim? Ay Elif ne oldu? Ay inanmıyorum Elif, ne oldu sana? Ne oldu anneciğim? Bir kalk bakayım şöyle, bir kalk. Ne oldu aşkım, gel şuraya bir otur. Ay Elif ne oldu anneciğim senin eline? Bu ne anneciğim, kocaman olmuş elin. Ne oldu anneciğim sana? Ne oldu aşkım? Düştün mü sen? Sen zıplıyordun. Ben sana zıplama demiştim. Zıplarken düştün mü aşkım? Çok acıyor mu anneciğim elin? Ay ne yapacağız acaba Elif ya? Tüh, ne yapsak anneciğim ya? Çok mu acıyor elin? Bir bakayım anneciğim ya, kocaman olmuş anneciğim, bu elinin hali ne? Elif ne yapacağız anneciğim? Ben sana ama zıplama demedim mi ya? Ne yapacağız aşkım? Çok acıyor mu anneciğim? Of, ağlama ağlama, tamam. Ben şimdi krem süreceğim, tamam mı ona? Tamam bekle anneciğim, dur. Krem süreceğim. Şurada kremimiz vardı. Dur of of anneciğim, of ağlama, tamam mı? Hemen şu kremi açalım. Dur. Ağlama anneciğim, sen ağlama, dur. Geçecek şimdi, bekle. Dur anneciğim ağlama. Hemen kremi sürelim. Getir. Getir aşkım, şimdi geçecek bak. Şimdi geçecek, şu kremi şöyle şuralara sürelim aşkım. Hiç ağlama sen, ağlama anneciğim. Geçecek şimdi, bekle. Bekle anneciğim. Heh. Hiç ağlama anneciğim. Bak geçti, görüyor musun Elif? <laughs> Elif bundan sonra dikkat et ama, tamam mı anneciğim? Bak zıplamak yok, zıplayınca düşüyorsun. Tamam mı anneciğim? Dikkat et kendine bundan sonra. Bak daha tehlikeli şeyler olabilirdi, tamam mı? Tamam aşkım. Dikkatli ol.
Doktor Elif Hanım, Doktor Elif Hanım. Doktor Elif Hanım, çok hastayım ben. Çok ağrım var, gelir misiniz? <coughs> Çok öksürüyorum. Doktor Elif Hanım. Doktor Elif Hanım. <coughs> Elif Hanım neredesiniz ya? Çok öksürüyorum. Aa, hemen iğne mi yapıyorsunuz bana Elif Hanım? Ya bir dinleseydiniz beni önce. Bir ateşime baksaydınız. Hemen siz iğne yapıyorsunuz Elif Hanım. Evet, bir bakın bana, bir nefesimi bir kontrol edin ya. <coughs> Var mı bir şeyim? Ateşim var mı acaba? Ateşime de baktınız mı siz benim?
Evet.
Neyim var benim?
Nasıl oldu?
Hasta mı olmuşum? Ateşim de mi var? Ay inanmıyorum, ne yapacağız ya? Bana ilaç mı vereceksiniz? İğne mi yapacaksınız bana? Evet, gözlüğünüz de durmuyor mu yerinde? O zaman ne yapacağız? İğne yapın. Bir şununla bir beni kontrol edin. Bir bakın şuraya. Evet, onunla bir şöyle bacaklarımı bir kontrol edin isterseniz. Evet, bir hissim var mı? Bir kontrol edin. Ay ay ne oluyor ya? Ne oluyor? İnanmıyorum. Bacağıma ne oluyor? Tamam tamam tamam, yapma acıdı Doktor Elif Hanım.
Mama.
Evet, iğne yapın bari. Ay <laughs> çok acıdı ya. Ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun bana ya? Nasıl bir iğne yapıyorsun öyle? Sapladın ya sen bana.
Evet, onu da dinledin beni. Tamam, sen bana ilaç yaz, ilaç. Ay çok öksürdüm ben, yeter. Tamam, ilacımı, reçetemi verir misin doktor hanım? Doktor hanım reçetemi verecek misiniz? İğne de yaptınız bana. Tamam, reçetem nerede? İlaçlarımı verin bana. Tamam, ver hadi. Ha ver. Tamam. Bu ne ya? Doktor önlüğü verdi bana. Tamam, ben bununla gideyim artık, ilaçlarımı alayım, tamam mı? İyi günler size. Geldim geldim. Buyurun geldim. İsminiz neydi? Ha, Elif Hanım. Buyurun Elif Hanım, neyiniz var? Hasta mı oldunuz? Bir bakayım ateşiniz var mı? Aa, ateşiniz de var sizin. Sizi hemen muayene etmem gerekiyor benim, tamam mı? Dur hemen şu stetoskopumu alayım. Öksürür müsünüz? Tekrar. Tekrar. Bir daha. Oo, tamam, ciğerleriniz temiz görünüyor. Hemen bir muayeneye devam edeceğim. Yatın yatın, kalkmayın siz. Hissediyor musunuz? Hissediyor musunuz? Bunu? Bunu hissediyor musunuz? Aa, acıdı mı? Pardon. <laughs> O zaman ateşiniz var sizin sadece. Size iğne yapmam gerekiyor, tamam mı? Hemen kolunuzdan iğne yapacağım ben. Hiç acımayacak, tamam mı? Korkmayın hiç. Acıdı mı? Acımaması lazım. Benim elim çok hafiftir. Ay ne oldu be? Acıdı mı? Ay nasıl bağırıyorsun sen öyle ya? Sen hasta değil misin yoksa? Hasta. Ay sen iyileştin, kalktın gidiyorsun bir de. Ne yapıyorsun ya sen? Sen hasta değil miydin? Nereye gidiyorsun? Ey gel buraya. Gel buraya, gitme. Hasta, hasta kaçtı ya. Elif ne almaya çalışıyorsun? Elif. Hayır ama çok yedin bugün. Hayır, hasta olursun, bırak. Hayır bırak, hasta olursun Elif. Elif bırakır mısın? Bak aldı bir de kapatıyor. Elif bırakır mısın o dondurmayı? Ver Elif, ver dondurmayı. Elif bırak dondurmayı, ver. Hayır yiyemezsin. Bugün çok yedin, ver. Ver dedim o dondurmayı. Ver bana. Ne yapıyorsun ya? Çok yedin ama. Hasta olursun. Verir misin o dondurmayı bana? Ver. Hayır vermeyeceğim. Vermeyeceğim bu dondurmayı sana. Hayır. Vermeyeceğim. <laughs> Vermeyeceğim. Sen çok mu seviyorsun dondurmayı? Ama hasta olursun. Bugün kaç tane yedin Elif?
Say bana kaç tane yedin Elif? Elif bana bir söyler misin? Bugün kaç tane dondurma yedin sen? 2 mi?
2.
3 mü? Bu kaçıncı olacak? 4 mü?
2.
Ama olmaz.
3.
Bana tam sayı ver.
Baba. Baba.
Babadan yardım istemek yok. Tam sayı ver bana. 2 mi, 3 mü, 4 mü? Bu kaç? Hasta olursun hasta. Ama olmaz ki. Bir de aç diyorsun bana. Suçunu ortak edeceksin beni. Hayır, açmayacağım. Açayım mı? Ver hadi ver. Ver açayım da ye. Ama bu son, tamam mı? Başka yemek yok, tamam mı Elif? Elif. Başka yemek yok, tamam mı? Yemeyeceğim de. Başka yemeyeceğim, tamam mı? <laughs> Al bakalım, ben açacağım bunu sana, tamam mı? Hadi bay bay yap bana.
Baba.
Afiyet olsun sana. Bay bay.
Baba.